Evet, Forpus kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeniden çok önemli bilgiler vereceğiz.
Evet Selin'cim, teşekkür ederim açılışımızı bugün sen yaptığın için.
Bir şey değil.
Bugün size yine çok önemli bilgiler vereceğiz Forpus papağanları hakkında. Ee, bize e, takipçilerimizden en çok gelen sorulardan bir tanesi. Forpus papağanı besleyeceğim, kafesim nasıl olmalı? Ve kafesimde neler olmalı? Ee, bununla alakalı çok güzel bilgiler vereceğiz size. Öncelikle Forpus papağanları e, en küçük papağan türleri olduğu için çok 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 böyle büyük e, kafeslere gerek yok. Neden? E, tek bakacaksanız özellikle e, zaten hep takıldıkları, oynadıkları alanlar küçük alanlar Forpus papağanlarının. Ve boyut olarak da çok büyümedikleri için genelde orta boy bunun gibi kafesler çok güzel iş yapabilir. E, artı kafes seçerken daha sonrasında forpusunuz büyüdüğünde eş aldığınızda eş atmak için yine bu kafes çok ideal. Sadece burada tüneyi teke düşürüyoruz. Ee, onu da bir tarafına yuvalık takıyoruz. Diğer tarafta zaten ben akıllı yemlik kullanıyorum özellikle. Bununla ilgili de çok soru geliyor. Akıllı yemlik oluyor mu? Nasıl kullanılıyor? Benim kuşlarım akıllı yemlik kullanmıyor diye. Ee, bir tarafta yuva oluyor o zaman. Uzun tek bir tünek kullanılıyor. Ve o tek tünek içinde aksesuar oyuncak varsa kaldırılıyor. E, tekli küçük bir üretim kafesine çevrilebiliyor. O yüzden bence Forpus papağanı için en ideal e, tek ya da bir çift için en ideal kafes boyu bu. elliye ellidir sanırım boyutu. Tam olarak net bilmiyorum. Ama boyut olarak gördüğünüz gibi bu. E, şimdi kafesin içinde neler olmalı? Olmazsa olmazı Forpus papağanının. Bu e, şöyle bir değişkenlik gösterebilir. Forpus papağanınızın yaşına, büyüklüğüne göre. Benim mesela elimdeki yavrular şu an bir ayla kırk gün arasında. Bunların şu an yedikleri yemle e, bir yaşında, pardon altı aydan sonraki Forpus papağanının ya da üç dört aydan sonraki Forpus papağanının yediği yem türü farklı. Bunlar yavruyken, çok küçükken yeni yeme düştüğü zaman genelde ne yiyor Selin?
Böyle daldır gibi şeyler yiyor.
Daldır tarzı küçük tohumlu yiyecekler yiyor. Muhabbet kuşu, aspur tarzı küçük taneli yiyecekler yiyor. Yeni yeme düştüğünde, çünkü zaten güçleri, gagalarının güçleri bunları kırmaya yetiyor. Ee, o yüzden sadece muhabbet kuşu yemi ve daldarı ile besliyoruz. Ee, biraz daha büyüdüğünde üç aydan sonra özellikle e, biraz daha karışımlar ekliyoruz bunlara. Çünkü sadece muhabbet kuşu yemi ve daldarı yetmiyor o zaman, değil mi?
Evet.
Daha farklı şeyler ekliyoruz. Ee, bunun dışında süresi daha da büyüdükçe eğer kızgınlaştırmak istiyorsak, eşe atmak istiyorsak e, özellikle tohumların türlerini biraz daha değiştiriyoruz.
Tabii şey, Özellikle daha güzel şeyler, daha farklı şeyler falan koyalım ki daha sağlıklı oluyorlar çünkü.
Evet, mesela daha sağlıklı olmaları için hep böyle kuru yem mi yemeleri lazım?
Hayır, meyve de yemesi lazım mesela.
Meyve yemesi lazım. Biz ne hazırlıyoruz mesela onlara?
Böyle meyve karışımlı bir şey hazırlıyoruz, mama hazırlıyoruz.
Meyve ve sebze değil mi?
Evet.
Mesela havuç koyuyoruz içine.
Böyle mor bir şey var kocaman, ne deniliyor?
Evet. Mor lahana koyuyoruz. Ee, kırmızı pancar koyuyoruz.
Sonra valla bir sürü.
Özellikle mevsimin e, taze olduğu, mevsimde üretilen sebzelerin birçoğu kullanılıyor. E, bunlarla karışık salatalar yapıyoruz. Salata gibi oluyor. Mama diyoruz biz buna. Mamalarla üç aydan sonra, dört aydan sonra takviyelere başlıyoruz. Bunun için yapıyoruz? Hem daha güzel gelişiyorlar, hem tüy yapıları daha güzel oluyor, renkleri daha güzel ortaya çıkıyor, yetişkin olma süreleri daha hızlı oluyor. Bu yüzden e, özellikle mama tavsiyesinde de e, bulunuruz. Zaten mama tarifimiz de YouTube kanalımızda var.
Evet.
Merak edenler, kuşlarının yaşları, boyutları buna uygunsa oradan mama tariflerine bakıp mevsimsel mamalar, taze mamalar yapabilir, değil mi Selin?
Evet.
Evet.
Ama mutlaka siz videoyu izleyerek yapın, yoksa yanlış bir tarif yaparsanız kuşlarınıza zarar verebilir.
Ş- heh. Evet, yani sebzelerden çok zarar gelmez ama bakarak yapsalar daha iyi olur, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi kafesin içinde neler olmalı? Forpus papağanı yetiştiricilerin e, ya da yetiştirecek, hobi olarak yetiştirmek isteyen e, insanların kafesinde neler olmalı? Öncelikle söylüyorum, ben akıllı yemlik dedim. Akıllı yemlikte bunu kullanıyorum. Bu şu an bebeklere yapacağız biz bu kafesi. Bebekler duracak içinde, değil mi Selin?
Evet.
Üretim kafesinden, annelerin yanından ayrıldılar zaten. Artık kendileri besleniyor.
Babiş bir de bunu böyle dışarıdan yemiyorlar.
Hı.
Buraya oturuyorlar, hem rahat olsun diye yiyor.
Evet, öyle yiyorlar. Ee, özellikle yavru oldukları için bunlar. Şu an ben içine karışık muhabbet kuşu yemi koydum. Yani taneleri küçük olan. E, içinde aktarı var, aspur var, kızıldarı var, daldarı taneleri var. Ben bunları koydum içine. Bunu da benim kafesim bir, iki, üç kapılı. E, kapılarından bir tanesine, yani buraya montaj yapıyorum. Hatta şimdi yapayım, siz de görün nasıl takılıyor diye de soran oluyor. Buradan şöyle bir kafesin, evet, kapağının bir tanesini açtık özellikle.
Çok zor takılmıyor. Ama eğer bir çocuk ilgileniyorsa mutlaka takmasında yardım edin yani.
Evet, yetişkinler yardımcı olsun, değil mi? Bakın böyle zaten e, akıllı yemliğimizin tırnakları var. Kapağı açtığımızda direkt o tırnakları kafesin demirine oturtturduğumuzda bu kafes, e, pardon bu yemlik direkt oturuyor. Ve sonrasında biz e, bu örtüyü kullanıyoruz çünkü kuşlar yem yerken sağa sola kabuklarını atabiliyor, pisletmesin diye. Ben sonrasında böyle birazcık kaldırıyorum.
Hem daha sıkı duruyor, hem de oradan aşağıya yem de düşmüyor. Yemliği takmayı gösterdik. Akıllı yemliği merak eden arkadaşlarım, mesaj atanlar için bu güzel bir açıklama oldu. E, suluğumuz muhakkak olmalı. Suluğu da özellikle tüneklerin e, başlangıcına ya da bitişine takıyoruz. Yani şu şekilde içi dolu e, bir şekilde.
Çünkü yoksa onlar bir yere oturup rahat bir şekilde su içemiyorlar.
Evet, ben şöyle mesela bu tarafa taktım. Burada gaga taşı var, mineral bloğu. Mineral bloğu çok önemli. Hem gagaların sağlığı için, sağlıklı uzaması için, hem de onların e, gıdasına takviye olsun diye mineral bloğu muhakkak takalım. Şöyle bir kalamar kemiği göstereceğim. Forpus papağanın en çok tükettiği ve en çok e, hoşuna giderek kalsiyum deposu olarak kullandığı bir yiyecek bu da. Bütün pet shop'larda var. Ben tabii çok kuşumuz olduğu için toplu halde alıyorum. Kiloyla alıyorum. Eğer çok kuşunuz varsa siz de kiloyla alabilirsiniz. Ee, diğer bir konu, özellikle şu an bunlar yeni yeme düştüğü için e, bu şekilde tabaklara, özellikle yere ben muhakkak gene e, muhabbet kuşu yemi koyuyorum. Çünkü onlar genelde tünekte çok durmuyor. Genelde yerde çok duruyor. Yerdeyken gidip gelip bunu tırtıklıyorlar ve hem yem kırmayı daha çok geliştiriyorlar hem besleniyorlar. Bir de benim özellikle bütün yetişkin kuşlara da yavru kuşlara da tavsiyem sağlık tohumu arkadaşlar. Bu sağlık tohumu özellikle doğadaki yabani bitkilerin tohumu. Onların birleşimi çok çeşitli e, içinde tohum var. Bunların hepsi kuş sağlığı için kuşun e, çok faydalı şeyler. Zaten e, damak lezzetlerine de çok uygun. Bunu yemeyen şu an kuş yok diyebilirim size. Muhabbet kuşu da olsa, papağan da olsa hepsi çok severek tüketiyor.
Bir şey diyebilir miyim?
Yavrular da özellikle, bir saniye Selin'cim. Yavrular da özellikle muhakkak tadına bakıyor ve yiyor. Onların da gelişimi için önemli. Bunu da koyabilirsiniz. Buyur Selin'cim.
Ben bu mamayı biliyordum ama doğadan olduğunu bilmiyordum.
Tohumu mu diyorsun?
Evet.
Bu sağlık tohumu, evet. Doğadaki yabani bitkilerden toplanarak, karıştırılarak hazırlanmış bir tohum. Yavru ya da yetişkin hepsine verebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Gelişimleri için çok önemli. Bunu da tabanına koyuyorum. Gördüğünüz gibi yavrular yerden yiyor ve artı daldarı muhakkak e, koyuyorum. Yine onu da çok severek tüketiyor. Yetişkin de yavru da olsa hepsi de tüketiyor. E, dediğimiz gibi bir Forpus papağanı kafesinde olmazsa olmazlar bunlar. Çok büyük şeyler değil, çok basit şeyler gördüğünüz gibi. E, tek ya da bir çifte bakabileceğiniz e, minimal kafes boyutu budur. E, bununla çok rahat büyütebilirsiniz. Uzun sürede yaşayabilir içinde, değiştirmenize gerek yok. Çünkü Forpus papağan dediğim gibi küçük bir papağan. E, bu kafes onlara yeterli olacaktır. E, senin söylemek istediğin bir şey var mı Selin'cim?
Yok ama babamın kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, videosuna da like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ee, bir sonraki videoda yine size çok farklı Forpus papağanı ile ilgili bilgiler vereceğiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.